Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Indomie yapacağız. Yani arkadaşlar, Indomie inşallah bize geri dönüş yapar. Açıyoruz. Arkadaşlar, şunu açmakla başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce açıyoruz. Evet arkadaşlar, açtık. Şu arkadaşlar kötü yırtıyorum. Arkadaşlar, noodle'ımızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar, biraz dağıldı ama olsun. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sosu gelin beraber tabaklara dökelim. Mesela arkadaşlar, bu iki sosu yapabilirsem açtım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, şöyle arkadaşlar iki sosu birden döküyorsunuz. Şöyle diğerine açayım. Diğer sosu da şöyle döküyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, noodle'ımızı ısıttığımız kaynar suyun içine koyuyoruz. Arkadaşlar, bir tane kaşık alayım. Arkadaşlar, bu istediğiniz kaşık olabilir. Arkadaşlar, şunu şöyle ısıtıyorum. Arkadaşlar, bu burada ısınsın, beklesin. Şimdi biz şu beşli olanı açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şu beşli olanı açıyoruz. Arkadaşlar, bu arada çok zor. Açılmıyor. Arkadaşlar, annenizden babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Ve açtım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Körili. Şunu bir yana koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada şu bir tane şey. Yani arkadaşlar, bunları da açıyoruz. İşte şunların hepsini açayım. Arkadaşlar. Şunu açtık arkadaşlar. Şöyle 2 tane, 3 tane sos çıktı arkadaşlar. Şunları şuraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar, şunu kaynamaya götürüyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamaya gönderdik. Arkadaşlar, diğeri biraz pişmeye başlamış. Şurada pişsin.
Arkadaşlar diğer köylü noodle'ımızı açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz. Arkadaşlar inşallah Indomie bunları kabul eder. Şöyle. Ha. Arkadaşlar bir tanesini daha açtım. Bunu da kaynar suya gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şimdi karıştıralım. Biraz erimeye başlamış. Ne arkadaşlar, sosları neden döküyorsun derseniz de arkadaşlar, çünkü sosları en son dökeceğimiz için arkadaşlar şunu da şu yana koyalım. Arkadaşlar biraz hızlı hızlı açmaya çalışacağım. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar şimdi açmaya hemen devam edelim. Şöyle açıldı. Sonra şunu da açmaya başlayalım. Arkadaşlar şunu da koyalım. Arkadaşlar bunlar burada pişsin. Şimdilik arkadaşlar bu 4 tane yeter. Çünkü tenceremiz daha büyük olmadığı için. Arkadaşlar bunun devamını da çekeceğiz. Şu arkadaşlar hemen sosları da koyacağım. Arkadaşlar soslar. Arkadaşlar ikinci tabağımıza sosları koymaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sos koyuyorum. Koydum. Şimdi arkadaşlar şunları döküyorum. Şu bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şunu döküyorum. Evet arkadaşlar döktüm. Şimdi arkadaşlar onu döktüğüme göre diğer tabağımı da alıyorum. Ve ona da aynı işlemi yapıyorum. Ama arkadaşlar farklı işlemler yapacağım için şöyle Yani arkadaşlar benim evcil kedim. Arkadaşlar bazen çok yavaş açıyor olabilirim. Mesela şunu açalım. Ve evet arkadaşlar açtık. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar şu sos da var. Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Sana da yapacağım.
Evet arkadaşlar. Burası. Bir yardım alabilir miyim? Sos için.